Biraz daha. Aa, bayağı çalışıyor ya. Ama ışığı yok. Aa, ışığı var. Süper. Bayağı da gidiyor ya. Vallahi çok salladı. Gerçekten pek verelim. Çıkarmışlar. Oo. Bizim araba kötü görünüyor. Ama iş yapar. Farm yapar. İş yapar. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Simit abimle birlikte arabada farm yapacağız.
Vela vela vel vela.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biz bugün araba topladık. Yani ben topladım. Simit hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. O son videoda ay, attığı o benim kafama vurdu ya, o öcü, öcünü alacağız bu videoda, dert etmeyin.
Simit yapma abi. Sen ona öcünü aldın videodan sonra. Roket attın kafama.
<laughs> Keşke orayı çekseydin, çok iyi olurdu.
Cidden roket attı bu arada kafama. Niye yaptın Simit bunu?
Abi deli oldum.
Ya abi yapılır mı ama ya?
Hadi hadi gidelim mutlanak da. <clears throat> Ne yapacaktık biz? Loot yapacağız. Ee, loot.
Abi farm farm ne lootu? Farm yapacağız. Kazma al yanına. Ee, bir de yolda araba bulursak araba alalım.
Ha.
Evet, bizim minnoş arabamız bu. Kendisi biraz yaşlandı.
Tamir etseydik bunu be.
Hatta ta ederim ben yolda, gel. Başka araba bulursak. Simit, arabayı nasıl buldun abi?
Ben, ben bulmadım be. Sen buldun.
Hayır, araba hoşuna gitti mi oyunda? Bu ne lan?
Ha. Oha, bu daha büyük. Daha çok kişi.
Otobüs. Bu ne, takipçilerle gezerim lan ben onu.
<chuckles> <chuckles> Ee, abi güzel buldum ya. Hoşuma gitti yani. Hoşuma gidiyor.
Bence minikopterden daha güzel, yani daha zor bulunması, ya daha hızlı bulunuyor da parçaları zor bulunuyor.
Öğrendik artık ya parçalarını. Sıkıntı yaşamayız.
Aynen. Karakoldan aldım ben.
Low'unu öğrendik arkadaşlar. Medium'unu öğrenemedik daha.
Medium'u zor be.
Olsun, onda burada kasar öğrenirsin. Ne var onda?
Yani yapılır. Bizim kaya mekanına gidiyorum.
Ah!
Allah cezanı vermesin.
İyi patlamadı lan.
Simit. Alışmaya çalışıyorum abi.
Oğlum Tokyo Drift oynamıyoruz ha.
Öğreneceğim.
Asphalt sekiz falan oynamıyoruz. Yavaş.
Ama çok garip yani kullanım şekli.
Aa, bu daha güzel.
Öyle, onu alalım mı? Görmezsin abi. Ya araba yeni geldiği için çok bak.
Böyle, böyle.
Oğlum binemiyorum, atıyor beni.
Lan!
Simit, bu araba daha hızlı.
Aha! Vallahi ya- burada gidiyorum lan.
Simit gidiyorsun lan.
<laughs> Aha ne diyor? yüzde on beş Carlock bir şey dedi.
Evet evet öyle bir şey söylüyor.
Aa, Locked diyor, kilitli.
A, gitti mi araba?
Binemiyor. Evet, Locked diyor. Binemiyor.
Benim arabam oğlum. Nasıl gittiğini açıyoruz ama?
Sıçtık o zaman.
Bir yerden açılıyordur o Simit. Simit ne oluyor?
Burada ama Barak adamlar gelecek.
Abi dur, alışmaya çalışıyorum, gözünü seveyim.
Hadi Tokyo Drift Barak hadi.
Kaymıyor ki.
Bul araba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size araba nasıl kullanılmaz onu göstereceğim arkadaşlar.
Valla benim araba aşırı hoşuma gitti ya. Çok iyi.
Benim de hoşuma gitti ya. Ananı avradını. Ananı avradını.
Arkadaşlar ben bayağı araba kullanmasını zaten çözdüm artık. Belli bir şey gidiyor.
Ya. Ananı avradını. Ananı avradını. Ya odunda sıkıntı olmaz Barak. Taşta falan dediğim gibi.
Bilmiyorum. Lan araba gidiyor lan.
<laughs> Araba gitti lan.
<laughs> Araba gitti abi. Başka arabalar mı? Ama
Alırız. Araba vela vela. <laughs>
<laughs>
Nasıl öttürülüyor lan?
basıyor mu ötüyor korna. Ya şey mouse tuşuna. Şurada çok güzel maden çıkıyor.
Aa.
Simit bir de araba modifi modifikasyonu olarak modifikasyonu olarak şey var.
Aa, atma çarpma.
Double motor diye. Her parçasından ikişer tane takıyorsun arabaya. Motor parçası.
Oha.
Ama çok güçlü yani. Bak abi bagajı attım.
M P beş kapışıyorlar.
Oo, bagajımızı da doldurduk.
Bagajı dolduracaksın da öyle bırakırsan adam lootlar Allah'ımı.
Araba çalışmıyor lan.
Suya mıya sokma, beni de ezme. Oh.
Sudan geçiyor mu bu?
Ne?
Hop. Vay, sudan da geçiyor.
Onu
Tarihi. Vallahi bir
Harbiden doldum lan ben. İki tane daha metal falan. Oo, daha bir sürü var önümde ama alamam.
atladım arabaya geliyorum.
Tamam, yoldan insan yardır.
Abi farklı teker gelmesi lazım ya. Tek, bir tane tekerle olmaz.
Bir de diken miken koyar bunlar. Diken koyma var mıydı lan? Diken hatırlıyor musun?
Arabaya mı?
Hayır. Yola mola hatırlıyor musun öyle bir şey?
Yok lan, P U B G'de. Atla gidelim.
Kitleme işini öğren Barak sen.
Aynen bakacağım ona.
E burada da adam var. Tek kişi.
Geçeriz ya. Ondan hiçbir şey yapamaz.
Kafamıza roketle sallamazsa iyidir ondan.
<laughs> Allah zırhlı değil araba. O şu adamın arabası galiba ha. Çünkü canı doluydu. Yarısına kadar.
Oğlum surun işine niye almamışlar o zaman?
Bilmiyorum. Arabanın kullanımı biraz zor ama helikoptere nazaran. Ya da bilmiyorum, kişiye göre değişir.
O ne lan? Drift mi atıyor?
Abi anlamadım ki. Birden kayıyor falan. Space'e basıyorum bir de. Frenler diye.
Sağa mı döneceksin? Aynen sağa dön.
Aha, konvoyla.
Navigasyon takalım şuraya bir ya.
Vallahi ya.
Kayboluyoruz Allah'ım.
Bagaj dolu ha.
Benim üstümde de olur, senin üstünde de olur şimdi.
Dolu vallahi.
Aman ha Barak.
Abi. Hızlı gidiyor.
Ters takla attırma bize. Woo!
Makas atacağım, makas.
Geliyorum lan.
Makas atacağım.
Lan siyah şeyler var, silah sandıkları var, alak mı?
Bilmem, alalım. Yok bir şeyse hadi gidelim.
Yok başka. Oğlum şu Şahin'den yok mu ya?
Vallahi biz Şahin toplayacaktık ya.
Şahin'den olaydı iyi olurdu ya.
Yok abi. Ben biz sana Şahin toplayalım abi.
Yani iyi olur ya. Sola dön. Navigasyon simit yayında. <clears throat>
Bayağı zevkli ya. Sana da kullandırtırım.
Oh! Çarpıyordun ha.
Nasıl sürüyorum?
Oh! Yapma şöyle şeyler.
Arada bir arada bir gaza geliyor araba ha.
Kalp var bende var ha.
<laughs>
Lan lan. Tamam yavaşla artık. Barak.
Vallahi oyunda beğendiğim en güzel şeylerden biri. Ne yalan söyleyeyim.
Bu ne lan? Ben daha boşaltamadım.
Ben de.
Arabanın içine aldın mı?
Hayır, arabanın içi de dolu.
Biraz action, gerek action. Aldın mı?
Aldım arabayı. Parçalarını alsana arabanın üstünü başta.
Ne var? Alayım.
Güzel farm yaptık da. Nereye koyacağız? Şimdi yaptığımız farmı gösteriyorum.
Boş boş yere koy.
Burası.
Şunun altına koydum ben biraz.
Şurası. Benim üstüm hala dolu ya. Üst kata koyalım. Evet arkadaşlar, bu video bu, buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu bölümde biraz böyle arabayı topladık. Sonra gittik arabayla farm yaptık. Araba cidden gerçekten çok güzel bir araba. Ee, oyuna getirilmesi çok iyi oldu. Çok rahat farm yapılıyor artık. Yani bagajı falan. Ya biz bunu şey de yapmayı düşünüyoruz. Bir garaj yapıp arabayı modifiye etmeyi de düşünüyoruz. Şuraya falan garaj yaparız büyük ihtimal. Onu bölüm dışı yaparız. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir tekrar dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Your relationships are never meant to last. Mm-hmm. In my